Elinde gizli bir güç olduğunu bir anlığına düşün. Bir tılsım değil, karmaşık bir formül değil. Sadece birkaç basit kelime. Onları telaffuz ettiğinde birinin sana bakışını, sana verdiği cevabı ve seninle kurduğu bağın yoğunluğunu dönüştürebilecek kelimeler. Çaba gerektirmeyen, yapay durmayan, doğal bir şekilde akan ama yine de çekim uyandıran, suç ortaklığı yaratan ve konuşma bittikten çok sonra bile karşındakinin zihninde yer etmeni sağlayan kelimeler. Hayır. Ucuz bir kişisel gelişim kitabından fırlamış sihirli cümlelerden ya da er ya da geç çökecek manipülatif tekniklerden bahsetmiyorum. Sana gerçek bir şeyden, psikoloji, iletişim ve insan ilişkileri alanında yıllarca süren çalışmalara dayanan basit kelimelerden bahsediyorum. Çünkü nihayetinde tüm insanlar derin, evrensel ve kaçınılmaz bir arzuyu paylaşır. Görülme, değer görme ve özel hissetme arzusunu. İşin büyüleyici yanı, belirli kelimeleri niyetle, samimiyetle ve maskesiz kullanmayı öğrendiğinde etkinin anında olmasıdır. Sadece etkileşimin enerjisi değişmez. Aldığın dikkat ve hatta karşındakinin seni algılama şekli bile değişir. Sanki bu kelimeler karşındakinin zihnine ve kalbine doğrudan kapılar açan görünmez anahtarlar gibidir. Ve o kapılar açıldığında bağ kurmak kaçınılmaz hale gelir. Bugün sana çok basit gibi görünen ama muazzam bir güce sahip 6 kelimeyi açıklamak istiyorum. Eğer bunları iletişim kurma biçimine entegre edersen, samimiyetle uygularsan, herhangi bir kişinin zorlamadan, oyunlar oynamadan, maskeler takmadan sana doğru çekilmeye başladığını fark edeceksin. Ve ilerlemeden önce bir şeyi anlamanı istiyorum. Mesele cümleleri ezberlemek değil. Mesele sen artık orada olmadığında bile diğer kişinin seni düşünmesini sağlayan bir enerji, bir varlık geliştirmektir. Bir numara, anlat bana. Gerçek sihir işte burada başlar. İnsanlar hakkında sık sık unuttuğumuz bir gerçek var. Kendimiz hakkında konuşmayı çok severiz. Hatta bilimsel olarak kanıtlanmıştır ki birisi kişisel bir şey paylaştığında beyni zevk ve motivasyon nörotransmitteri olan dopamin salgılar. Bunun ne anlama geldiğini fark ediyor musun? Bu şu demek. Ne zaman biri seninle kendisi hakkında konuşsa sadece bilgi paylaşmakla kalmıyor. Aynı zamanda senin varlığınla ilişkili pozitif bir deneyim yaşıyor. Ve anlat bana kelimesi bu deneyimin kapısını açan anahtardır. Anlat bana dediğinde samimi bir ilgi gösterirsin. Karşıdakinin anlatacaklarının senin için önemli olduğunu söylemeden iletirsin. Ve işte tam o anda bir bağ oluşmaya başlar. Çünkü çekim, kültür bize aksini inandırmış olsa da nadiren fiziksel olana başlar. Gerçek çekim birisi seninle dinlenebileceğini, anlaşılabileceğini ve kabul edilebileceğini hissettiğinde başlar.
Anlat bana'nın güçlü yanı yargılamaması, baskı yapmaması ve talep etmemesidir. Doğrudan ve soğuk bir şekilde bugün ne yaptın diye sormakla yumuşak ve sıcak bir tonda anlat bana. Günün nasıl geçti demek aynı şey değildir. Bu fark ne kadar küçük görünse de güveni harekete geçirir. Karşıdaki kişi korkmadan açılabileceğini, sözlerini dikkatle ve özenle karşılamaya hazır birinin olduğunu hisseder. Daha iyi hayal etmen için sana pratik bir örnek vereceğim. Biriyle akşam yemeğindesin ve bütün gece kendinden, başarılarından, sorunlarından, fikirlerinden bahsetmek yerine bir an duraksayıp gözlerinin içine bakıp şöyle diyorsun. Anlat bana, bu hafta başına gelen en güzel şey neydi? Bu basit soru anında bir duygusal bağ kurma alanı açar. Ya da sessiz, mesafeli, bakışları dalgın birini düşün. Yumuşak bir anlat bana. Aklından neler geçiyor? Sorusu o kişinin içini dökmesi ve sana kimseye göstermediği bir yanını göstermesi için yeterli olabilir. Ve burada şunu çok net anlamanı istiyorum. İnsanlar mükemmel birini aramıyorlar. Kusursuz bir fizik ya da parlak bir özgeçmiş aramıyorlar. Onları önemli hissettirecek birini arıyorlar. Ve anlat bana o duygusal mahremiyetin kapısını açan altın bir anahtar gibidir. Bu kelimeyi samimiyetle ve gerçek bir merakla kullandığında, bir hile olarak değil, gerçek bir ilgiyle kullandığında inanılmaz bir şey fark etmeye başlarsın. O kişi artık senden uzaklaşmak istemez. Çünkü gerçek çekim böyle inşa edilir. Birinin onunla kendimi dinlenmiş hissediyorum, onunla kendimi görülmüş hissediyorum, onunla kendimi özel hissediyorum diye düşünmesini sağlayan o küçük jestlerde. 2 numara anlıyorum. Bağ kurma sanatında bu kelime kadar güçlü çok az kelime vardır. Ve yine de neredeyse hiç kimse onu doğru şekilde kullanmaz. Çünkü bir insanın paradan, tanınmaktan ve hatta romantik aşktan daha çok arzuladığı şey anlaşılmış hissetmektir. Hissettiklerinin abartılı olmadığı, saçmalık olmadığı, saklanması gereken bir şey olmadığı, aksine anlamlı olduğu ve doğrulanmayı hak ettiği hissi. Anlıyorum kelimesi duygusal bir köprüdür. Karşıdaki kişinin söylediği her şeye katıldığın anlamına gelmez. Ne de tam olarak aynı şeyi düşündüğün anlamına gelir. İlettiği şey daha da derindir. Duygunu tanıyorum, ne hissettiğini görüyorum ve onu geçerli olarak kabul ediyorum. Ve inan, bana bu her türlü savunmayı yerle bir eder. Farkında olmadan kaç kez yanlış şekilde cevap verdiğini düşün. Biri tükendim der ve sen ben de diye cevaplarsın. Ya da biri işte berbat bir gün geçirdim der ve sen en azından bir işin var diye karşılık verirsin. Orada ne olduğunu fark ediyor musun? Bağ kurmak yerine kapıyı kapatıyorsun. Karşıdaki kişi dinlenmediğini, duygusunun küçümsendiğini hisseder.
Ve o anda ne kadar küçük bir detay gibi görünse de ikinizin arasına bir duvar örülür. Şimdi aynı sahneyi küçük bir değişiklikle hayal et. O kişi işte berbat bir gün geçirdim der ve sen hızlı çözümler sunmak ya da önemini azaltmak yerine sakince ona dersin ki böyle hissetmeni anlıyorum. Senin için çok yorucu olmalı. Sadece bir saniyede gerginlik kaybolur. Çünkü o kişi tanındığını hisseder ve biri tanındığını hissettiğinde rahatlar, açılır, gardını indirir ve sana güvenmeye başlar. Sana terapide olan bir şeyi anlatayım. İnsanlar çoğu zaman devasa bir sorunla, yıllardır taşıdıkları bir acıyla gelirler ve herhangi bir teknikten, herhangi bir tavsiyeden önce en çok duymak istedikleri şey dudaklarımdan dökülecek basit bir seni anlıyorum cümlesidir. Sadece bu cümle süslemesiz zaten iyileştirici bir etkiye sahiptir. Çünkü yalnızlık hissini kırar ve o his dağıldığında kalp yakınlığa açılır. Bir çift örneği düşünelim. Kadın erkeğe, bize hiç vakit ayırmamamız beni rahatsız ediyor der. En yaygın tepki savunmaya geçmektir. Çok çalışıyorum. Anlamıyor musun? Bu cevap duvarlar örer, mesafe yaratır. Ama eğer erkek nefes alır, ona bakar ve bunun seni incittiğini anlıyorum. Eskisi gibi paylaşamadığımızı hissetmek sinir bozucu olmalı derse ne olur? Atmosfer tamamen değişir. Bir şikayet olan şey bir bağ kurma anına dönüşür. Ve işte çok az kişinin anladığı sır burada. Çekim, mükemmel bedenlerden değil, görüldüğünü hisseden kalplerden doğar. Gerçek kimya, birinin sana takıntılı hale gelmesini sağlayan o kimya, o duygusal samimiyet deneyiminden doğar. Samimiyetle anlıyorum dediğinde sadece cevap vermezsin. Diğerinin ruhunu okşarsın. 3 numara. Teşekkür ederim. Basit, rutin, neredeyse otomatik olarak söylediğimiz bir kelime gibi görünebilir. Markette poşeti aldığımızda ya da biri bize kapıyı açtığında söylediğimiz gibi. Ama bu kelime alışkanlıktan değil de kalpten doğduğunda çekim ve suç ortaklığı yaratmak için en güçlü araçlardan birine dönüşür. Minnettarlık bir aynadır. Teşekkür ettiğinde diğerinin sende değerli, takdiri hak eden, katkı sağlayan biri olarak yansımasını sağlarsın ve hepimiz derinden böyle hissetmeyi arzularız. Biri için önemli olmak, başka birinin hayatında bir fark yaratabilmek. Bu yüzden samimi bir teşekkür asla gözden kaçmaz, duygusal hafızaya kazınır. Kendi deneyimini düşün. Kaç kez biri için bir şey yaptın? Küçük bir jest, bir iyilik, hatta bir teşvik sözü ve tek aldığın şey sessizlik ya da bu senin görevin gibi bir karşılık oldu. Bu boşluk acı verir. Çünkü çabayı inkar eder ve davrandığın niyeti siler. Şimdi birinin gözlerinin içine bakıp sana teşekkür ederim. Bana eşlik ettiğini hissettirdin dediği son anı hatırla. Hala hatırlıyorsun, değil mi? İşte minnettarlığın gücü bu. Bu kelimenin harika yanı sadece diğerini etkilemekle kalmaz. Seni de dönüştürür. Teşekkür ettiğinde zihnin eksik olana odaklanmayı bırakır ve zaten sahip olduklarına bakmaya başlar.
Titreşimin, enerjin dünyada var olma şeklin değişir ve bu aydınlık ve genişleyici enerji son derece çekici gelir. Hiç kimse her şeyi eleştiren, her şeyi kanıksayan, her zaman daha fazlasını talep eden birinin yanında olmak istemez. Ama hepimiz değer vermeyi bilen, zaten var olan iyiliği tanımanın sevincini yayan birinin yakınında olmak isteriz. Sana basit bir örnek vereyim. Biri sana bir mesaj yazar. Soğuk bir tamam ile cevap verebilirsin. Ya da bana yazdığın için teşekkür ederim, günümü aydınlattın diyebilirsin. Tatsız bir konuşma olabilecek şey duygusal bir bağa dönüşür. Karşıdaki kişi sadece yazma görevini yerine getirdiğini değil, aynı zamanda senin üzerinde bir etkisi olduğunu, içinde bir şeyleri hareket ettirmeyi başardığını hisseder. Ve biri senin hayatında olumlu duygular yaratma yeteneğine sahip olduğunu algıladığında yaklaşma arzusu artar. 4 numara hayalet. Sadece iletişim kurmakla kalmayıp aynı zamanda taşıyan, diğerinin zihninde görünmez bir portal açıp onu şimdiki zamandan farklı bir yere götüren kelimeler vardır. Hayalet bu sihirli kelimelerden biridir. Çünkü biz insanların sahip olduğu en güçlü yeteneği görselleştirme yeteneğini harekete geçirir. Birini hayal etmeye davet ettiğinde onu senin de dahil olduğun olası bir geleceğe yansıtırsın ve beyni bunu sanki zaten oluyormuş gibi yaşamaya başlar. Bu şiir değil, bilim. İnsan beyni gerçekte olanla görselleştirme yoluyla yarattığı arasında tam olarak ayrım yapmaz. Bu yüzden olimpiyat sporcuları her hareketi hayal ederek antrenman yaparlar. Çünkü vücut sanki onu gerçekleştiriyormuş gibi tepki verir. Şimdi bunu samimi bir konuşmada kullanmanın ne anlama geldiğini düşün. Tek bir kelimeyle birinin seninle henüz gerçekte var olmayan ama kalpte şimdiden gerçek hissedilen bir duyguyu, bir arzuyu ya da bir suç ortaklığını deneyimlemesini sağlarsın. O restoran güzel demekle hayal et. Birlikte gitmek, her yemeği tatmak ve geç saatlere kadar gülmek ne kadar eğlenceli olurdu demek aynı şey değildir. İlk durumda bir bilgi paylaşırsın. İkincisinde bir sahne çizersin ve sahneler çizdiğinde arzu yaratırsın. Çünkü çeken şey sadece sahip oldukların değil, aynı zamanda birinin yanında yaşayabileceğin olasılıklardır. Seni romantik bir örneğe götüreyim. Bir kişi seyahat etmek isterdim der. Bu cümle bireysel alanda kalır. Bu kişisel bir arzudur. Ama bunu dönüştürüp hayal et. O eski sokaklarda birlikte yürümek, yeni yemekler denemek, deliler gibi gülerek fotoğraf çektirmek ne kadar inanılmaz olurdu dersen, birdenbire artık kendinden değil gelecekteki bir bizden bahsedersin. Ve diğeri o sahneyi sanki zaten oluyormuş gibi, sanki seninle daha yaşamadan bir anısı varmış gibi hissetmeye başlar. 5 numara. Biz. Derin duyguları ateşleyebilecek tüm kelimeler arasında biz belki de en güçlülerinden ve aynı zamanda en çok hafife alınanlarından biridir. Çünkü çoğu insan ben merkezli konuşur.
Ben istiyorum, ben düşünüyorum, ben ihtiyaç duyuyorum. Diline bir başkasını dahil etmeyi bilen kişi ise bambaşka bir evrenin kapısını aralar. Birliğin, suç ortaklığının ve aidiyetin evrenini. Biz dediğinde senle beni ayıran çizgiyi silersin ve her ikinizin de bir ekip olarak var olduğu ortak bir alan inşa edersin. Yalnız başına kendinden bahsetmezsin. Ne de diğerini hayatının bir izleyicisine indirgersin. Birlikte yaratılan bir bağdan, ikiniz olmadan yazılamayacak bir hikayeden bahsedersin. Ve bu son derece çekicidir. Çünkü insan özünde aidiyet ihtiyacını taşır. Bir düşün, hepimiz bir düzeyde kendimizden daha büyük bir şeyin parçası olmayı arzularız. Yalnız yürümediğimizi, birinin bize eşlik ettiğini, hayatımızın sadece bir için değil, bir ilesi olduğunu hissetmek isteriz. Bir bizin parçası olma hayali, bir ilişkiyi sığınağa dönüştüren ve birinin kalmak istemesini sağlayan şeydir. Sana net bir örnek vereyim. Çoğu insan ben merkezli konuşur ama diline bir başkasını dahil etmeyi bilen kişi bambaşka bir evrenin kapısını aralar. Biz dediğinde senle beni ayıran çizgiyi silersin ve iki ruhu ortak edersin. Bugün sahile gitmek istiyorum demek başkadır. Bizimle o sahil ne anlamlar kazanırdı demek bambaşkadır. Diğeri o kelimeyi duyduğu anda kendini senin yanında o imgenin bir parçası olarak hisseder. 6 numara. Hatırlıyorum. Şimdiki zamanda duyguları uyandıran kelimeler vardır ve zamanda yolculuk yapma yeteneğine sahip olanlar vardır. Hatırlıyorum bu ikinci kategoriye aittir. Çünkü sadece geçmişte olanı çağrıştırmakla kalmaz. Aynı zamanda birinin sende bıraktığı izi kurtarır ve bunu yaparak görünüşte sıradan bir anı sonsuz bir şeye dönüştürür. Hatırlıyorum dediğinde aslında ilettiğin şey şudur: Birlikte yaşadığımız şey geçici değildi, içime kazındı. Hala değeri var. Ve inan bana birinin kalbi iz bıraktığımızı bilmekten daha karşı konulmaz bir his yoktur. Hepimiz bunu arzularız. Unutulmaz olmayı. Birinin senin çoktan unuttuğun ortak bir anıdan bahsettiğinde nasıl hissettiğini düşün. Birdenbire o sahne diğeri için önemli olduğunu bilmenin duygusuyla renklenerek güçlü bir şekilde geri döner. Önemsiz bir detay değildi. Hafızada saklanmaya değer bir şeydi ve bu farkındalık anında bağı güçlendirir. Romantik bir örnek. Konuştuğumuz zaman güzeldi demekle ilk konuştuğumuz zamanı hatırlıyorum. Beni nasıl güldürdüğünü ve o anda ne kadar hafif hissettiğimi dememek aynı şey değildir. İlk cümlede bir olayı tanımlarsın. İkincisinde bir duyguyu itiraf edersin ve bu itiraf sadece anı canlandırmakla kalmaz. Onu paylaşılan bir hazineye dönüştürür.
Hatırlıyorumun gücü, geçmişle bugünü birleştirmesindedir. Sadece ne olduğundan değil, şimdi neyin önemli olmaya devam ettiğinden bahseder. Sanki seninle paylaştığım şey yok olmadı, içimde canlı kalmaya devam ediyor demek gibidir. Ve bu samimiyet yaratır. Çünkü diğerini anlamlı birine, hikayende gözden kaçmayan birine dönüştürür. Şimdiye kadar samimiyetle kullanıldığında çekim uyandıran ve anında suç ortaklığı yaratan 6 kelimeyi gezdik. Ama önemli bir şeyi anlamanı istiyorum. Gerçek güç tek bir kelime değil, onları iletişim kurma biçiminin içinde nasıl bir araya getirdiğindedir. Bu noktaya geldiğimizde durup gördüğümüz her şeyi birleştiren deseni gözlemlemek gerekir. Çünkü belki de fark ettin ki anlat bana. Anlıyorum, teşekkür ederim. Hayalet biz ve hatırlıyorum görünüşte farklı gibi dursa da aslında aynı çekirdeği paylaşırlar. Hepsi karşıdaki kişide ait olma, önemli olma ve seninle duygusal olarak bağlı olma hissini uyandırır. Ve burada 7 anahtar devreye giriyor ki bu yeni bir kelime değil. Önceki 6 kelimenin aynı yapbozun parçaları gibi çalışmasını sağlayan bir ilkedir. Niyet anlat banayı 100 kez tekrarlayabilirsin ama diğerinin ne söylediği gerçekten umrunda değilse bu fark edilecektir. Anlıyorum diyebilirsin ama bunu aceleyle ya da küçümseyen bir tonda yaparsan yakınlık değil mesafe yaratacaktır. Cümlelerini teşekkür ederimle doldurabilirsin. Ama bunu boş bir formülü okur gibi yaparsan asla diğerinin kalbinde o yankıyı yaratmaz. Sır her kelimenin arkasına koyduğun niyettedir. Çünkü kelimeler araçtır. Evet. Ama onları hareket ettiren motor, onları telaffuz ettiğin duygudur. İnsan doğal bir samimiyet dedektörüdür. Bir süre rol yapabiliriz, jestlerle gizleyebiliriz. Ama derinde tonumuz, bakışımız, hatta sessizliğimiz bile söylediklerimizin kalpten mi geldiğini yoksa sadece yüzeysel bir süs mü olduğunu ortaya çıkarır. Söylediklerimizin gücü yalnızca eylemlerimizle desteklendiğinde katlanır. Buna tutarlılık diyoruz. Anlat bana diyebilirsin. Ama karşıdaki kişi sana bir şeyler anlatırken telefonunu kontrol edersen ilgin anında buharlaşır. Anlıyorum diye tekrarlayabilirsin ama ses tonun sabırsızlık içeriyorsa o anlayış bir cepheye dönüşür. Konuşmalarını teşekkürlerle doldurabilirsin ama günlük davranışlarında başkalarını kanıksıyorsan minnettarlığın boş bir jest olarak algılanır. İnsan tutarsızlıkları tespit etmek üzere programlanmıştır. Bunu her zaman bilinçli olarak yapmaz ama hisseder. Bir şeylerin uyuşmadığını, kelimelerin bir şey söylediğini ama enerjinin başka bir şey ilettiğini hisseder ve o anda açıklayamasa bile güvensizlik ortaya çıkar.
Ve inan bana çekimi güvensizlikten daha fazla söndüren hiçbir şey yoktur. Bu yüzden tutarlılık çok güçlüdür. Çünkü güvenlik yaratır ve güvenlik derinden baştan çıkarıcıdır. Şimdi bir de ritim var. İletişimdeki ritim, sıradan bir sohbeti duygusal bir dansa dönüştüren şeydir. Ne zaman doğru anda dinleyeceğini, ne zaman diğerinin düşünmesine izin verecek bir duraklama yapacağını, ne zaman duygularını ezmeden cevap vereceğini bildiğinde diğerinin otantik bir bağ olarak algıladığı bir uyum ortaya çıkar. Mesele sadece ne söylediğin değil, ne zaman söylediğindir. Sürekli söz kesen birindir. Sürekli söz kesen birini düşün. Kelimeleri değerli olabilir ama duraklama eksikliği, endişe, ego, hatta diğerinin hissettiklerine karşı ilgisizlik iletir. Öte yandan bekleyen, dinleyen ve sonra sakince cevap veren biri bu ahenk, güvenlik, sabır ve saygı iletir ve bu nitelikler karşı konulmazdır. Sessizlik de ritmin bir parçasıdır. Duygusal tutarlılık diğerinin gardını indirmesini sağlayan o istikrar hissidir. Bu her zaman neşeli veya mükemmel olman gerektiği anlamına gelmez, kimse değildir. Varlığının güvenilir olduğu iletişim kurma biçiminin ruh haline veya yorgunluğuna göre kökten değişmediği anlamına gelir. Ve bu istikrar derinden çekicidir. Çünkü hepimizin sessizce aradığı bir şeyi sağlar. Güvenlik. Bir kişi ilk buluşmada çok çekici olabilir. Güzel sözlerle, yoğun jestlerle, manyetik bir enerjiyle göz kamaştırabilir. Ama ertesi gün ortadan kaybolursa, cevapları çelişkiliyse, tavrı mantıksız bir şekilde dalgalanıyorsa, uyanan şey arzu değil, belirsizliktir. Ve sürekli belirsizlik endişe yarattığı için çekimi aşındırır. Öte yandan biri tutarlı davrandığında, bakışının, dinleyişinin veya teşekkür edişinin şansa bağlı olmadığını bildiğinde bir güven bağı doğar ve tüm bunların arkasında en derinde sahicilik yatar. Sahicilik üretilmeyen, zorlanmayan, sadece bir kişi gerçekten olduğu kişi olmasına izin verdiğinde yayılan o sessiz manyetizmadır. Ve çoğu zaman kabul edilmeme korkusuyla kendimizi böyle göstermekten korksak da paradoksal olarak en çok çeken şey budur. Çünkü ışıkları ve gölgeleriyle, gücü ve kırılganlığıyla kendini tam olarak gösteren birinin daha baştan çıkarıcı bir şey yoktur. Maskelerle dolu bir dünyada yaşıyoruz. Ama maskesiz görünmeye cesaret eden biri ortaya çıktığında ne olur? Unutulmaz olur. Sahicilik, düşündüğün her şeyi filtresiz söylemek ya da diğerini umursamadan hareket etmek anlamına gelmez. Söylediklerinin ve yaptıklarının hissettiklerinle uyumlu olduğu anlamına gelir. Kelimelerinin prova edilmiş bir senaryo değil, iç dünyandan gerçek bir yansıma olduğu anlamına gelir.
Ve iç ile dış dünyanın arasındaki bu tutarlılık güveni yaratan şeydir. Sonunda anlıyoruz ki paylaşılan bu kelimeler ve ilkeler izole teknikler değildir. Bunlar kendinle ve başkalarıyla ilişki kurma şeklini dönüştürmek için bir haritadır. Çekim, aşk, suç ortaklığı havada uçuşan cümlelerle sürdürülmez. Her anı nasıl yaşamayı seçtiğinle sürdürülür. Bu bir odaya girdiğinde taşıdığın enerji, biri sana bir sırrını açtığında dinleme şeklin, küçücük şeylere teşekkür etme hassasiyetin, yüksek sesle hayal kurmana izin verme doğallığın, bir anıyı hatırlama şefkatin. Bütün bunlar toplandığında seninle olmanın deneyimini yaratır. Ve asıl diğerinde kalan şey bu deneyimdir. Çünkü kimse sana bir kez söylediğin bir şey için bağlanmaz. Sana bağlanırlar. Çünkü seninle olmak farklı hissettirir. Çünkü seninle bağ vardır, merak vardır, varlık vardır. Çünkü seninle kelimeler boş değildir. Gerçek duygulara filizlenen tohumlardır. Bu yolculuğun gerçek sonu şudur. Çekimin bir görünüş oyunu olmadığını, en insani olandan bağ kurma yeteneğinin bir yansıması olduğunu anlamak ve bunu başardığında her kelimeyi özünle yaşamaya cesaret ettiğinde bir sır kalmaz. Doğru insanlar karşı konulmaz bir şekilde sana doğru çekilecektir. Eğer bu düşünceler sana bir şeyler kattıysa videoyu beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda bizimle paylaş.